Herkese merhaba. Bugün burada mesleki eğitimle ilgili yanlış bilinenleri ele alacağız. Meslek lisesinden mezun olan öğrenciye üniversite girişte sağlanan avantajlardan bahsedeceğiz. Meslek lisesinden mezun olan bir öğrenciye üniversiteye girişte sağlanan en büyük avantajlardan birisi M T O K sistemidir. M T O K nedir? Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarından mezun olan öğrenciler için ayrılmış özel kontenjanlardır. Bu kontenjanlara sadece meslek lisesi mezunu olan öğrenciler yerleşebilmektedir. Türkiye'de meslek lisesinden ilgili alanlardan mezun olan öğrenciler tablolarda gördüğünüz ilgili mühendislik bölümlerine daha düşük puanlarla yerleşebilmektedirler. Türkiye'de M T O K programı olan üniversitelere baktığımızda belli başlı üniversiteleri görebiliyorsunuz. iki bin on dokuz Y K S yerleştirmelerine göre Marmara Üniversitesi Makine Mühendisliğine normal lise mezunu ve meslek lisesi mezunu olan öğrencilerin alması gereken puanları ve yapması gereken ortalama netleri görüyorsunuz.